Sen de ikili oynuyorsun ha.
Kanka hayır, oynamıyorum yani.
Ha, aynen tamam. Başta diyordu ya boştan bir şey olmaz diyordu, sonradan döndü.
Kanka ben ya Sıla öyle yazdıysa bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Sıla kim ya? Elçi mi o?
Haklısın.
Her zaman.
Haklısın.
Kep atacaksınız.
Evet abla, atacağız.
Ha?
Evet.
Atacağız evet.
Ben de olsun.
Ben niye sağıma soluma bakmıyorum konuşurken?
Anlamış mıdır?
Anlamıştır kanka.
Elçi mi kanka? Rujumu yeniledim. Kırmızı sürdüm. Oldu mu bilmiyorum. Arkadaşlar bu video birazcık eğlenceli olsun ya. Birazcık bir eğlence ama şu an herkes çok stresli olduğu için bir eğlence olamıyor. Ne? Gel takayım. Bir eğlence olamıyor ama birazdan başlayacak muhtemelen ya. Aynen. Hocam. Hocam bir haftada geometri fullenir mi?
Bir daha mı? <laughs> Her zaman üçgenlerin iyiyse her zaman fullleyebilirsin tabii ki diyeceğim ama <laughs> ne yaptığına bağlı. Neler yaptığına bağlı. Bu zamana kadar.
İnşallah fulleriz hocam.
İnşallah inşallah. Fullenir. Her zaman fullenir. Üçgenler sağlamsa. Bir de adı Zeynep'se fullenir.
Hocam ya teşekkür ederim. Sıfır yapıyormuşum onda sıfır.
Yok be. Bak benim dokunduklarım full yapıyor.
Tamam hocam bakalım.
Şöyle dokundum. <laughs>
Oh my god! Mezun oluyoruz!
Biz mezuniyete geç kalacağız. Çıktı mı? Biz mezuniyete geç kalacağız.
Geç kalıyoruz.
1, 2, geç kalıyoruz da 1, 2, 3, 4.
Biz bugün gerçekten de geç kalıyoruz.
Çok heyecanlandım.
Ben de.
Çek bak. Bak.
Ben şöyle gideceğim.
Bura böyle. Okey. Şu an selamlamaya çalıştık. Selamlamada ne yapacağımızı falan bulduk hepsini. Bura burada. Öyle.
Biz mezuniyete geç kalacağız.
Kanka YouTube'a ekleyeceğim seni. Ne oldu? Şu anda burada.
Biz mezuniyete geç kalacağız.
Biz geç kalacağız. Kızım hemen çantanı alıp gel.
Öyle hala çıkmadık. Bir de A, B, C'de çıkacak. Biz daha C'deyiz. Bayağı bekleyeceğiz yani.
Bir de biz C'nin en sonunda, en sondan bir öncesinde çıkacağız.
Bayağı bekleyeceğiz.
Ben yine gözlüğü çaldım.
Tipe bak.
Aramızda
Çık kanka.
Yok hayır, ben çıkacağım.
Tamam kanka. Öyle arkadaşlar. Şu an dışarı gidiyoruz. Kim çık? Bakma lan. Bak. Kepimiz bok gibi takıldı. Kepim bok gibi.
Benimki güzel.
İşte bok gibi. Kanka çok kötü gözüküyorum ya.
Alacağım saniye.
Lan çok iyi.
Seni anam vermiyor, seni anam vermiyor. Ne yapalım?
Biz bayağı oynadık. Diploma alacağız. Öyle çiçeklerimizi aldık.
Yoklamada hep eksik. İşte geliyor Eylül 7.
Biz hala bekliyoruz.
Yeşil sahada. Şimdi kep atıyor havaya. Şampiyon oldu Mehmet Yılmaz sonunda.
Malbura, Malbura. Malbura.
Dünyası boş değil.
Hi guys.
Gerçek.
Ne yapıyorsunuz?
Resmen gelecek.
Biz mezun oluyoruz.
Yakar, bakış ne?
Arkadaşlar galiba lise bitti. Oğlum ben galiba lise bitti Yusuf, ne düşünüyorsun?
Şey düşünmüyorum. Kurtulduk.
Tamam. Bizim okul nasıldı? Yarım dönem gelmiş olsam bile.
Güzeldi.
Herhalde. Herhalde çünkü biz vardık.
Erdem Danış vardı.
Benim çekeyim.
Güzel törenin de sonuna yaklaşıyoruz.
Dur saçını bakayım, bekle.
Her yerde hep beraber, biriz, beraberiz.
Şu an arkandayım kanka. Şaka mı?
10, 9, 8,
Galiba mezun oldum. Babalar tahliye.